İnşallah ve maşallah zikrindeki sırlar. İkinci bölüm. Kur'an'da geçen inşallah ve maşallah ifadeleri içinde çok geniş ve derin anlamlar ve rahmet vardır. İnşallah ve maşallah ahir zamanda şirki ortadan kaldıran ve Allah'ın zikri olan çok önemli iki ifadedir. İnşallah ve maşallah zikirlerinde Müslümanlar için büyük bir şifa vardır. Dünyada meydana gelen her olay Allah'ın izniyle gerçekleşir. Gerçek imana sahip bir insan, yaşamının her anında bu bilinçle hareket eder. Bu nedenle inşallah kelimesiyle her şeyin Allah'ın izni ve Allah'ın kaderde yaratmasıyla gerçekleştiğini zikreder. Bir kişi yarın ben bir şey yapacağım derse ve eğer bunu Allah'ın yaratacağını unutarak söylerse bu şirk olur. Ama inşallah Allah'ın dilemesiyle, Allah'ın kaderde yaratmasıyla yapacağım derse Allah'ın izniyle hem şirkten hem de müşrik olmaktan kurtulmuş olur. Diğer taraftan eğer bir kişi bir güzellik gördüğünde bu güzellik için ne kadar güzel derse ona haşa ilahlık anlamı yüklemiş olur. Fakat Allah ne güzel yaratmış anlamına gelen maşallah ifadesini kullanırsa şirkten korunmuş olur.
Ya bana böyle bir e, melodi gibi geliyor inşallah maşallahlar.
Elhamdülillah.
Yani çok güzeldir inşallah maşallah. O zikri yapanlar dünyaya hakim olacaklar.
İnşallah hocam.
İnşallah. O zikri bol yapanlar e, dünyaya hakim olacaklar ve Mehdi talebelerinin damgasıdır inşallah maşallah.
Elhamdülillah.
Mührüdür onların, alametidir. Biz de Mehdi talebeleri olduğumuz için bizim mührümüz inşallah.
İnşallah.
Ahir zamanın iki değerli şahsı Hazreti İsa aleyhisselam ve Hazreti Mehdi aleyhisselam inşallah ve maşallah zikirlerini çok kullanacaklardır. Hazreti İsa aleyhisselamın adının ilk harfi olan İ, İnşallah zikrindeki İ harfine, Hazreti Mehdi aleyhisselamın isminin baş harfindeki M ise maşallah ifadesinin ilk harfine de bir yönüyle işaret eder. Bu kuşkusuz Yüce Allah'ın yarattığı mükemmel bir sırdır. Çünkü ahir zamanda İslam ahlakının dünya hakimiyetine vesile olacak bu değerli şahıslar, İnşallah ve maşallah zikrinin herkes tarafından çok kullanılmasına da vesile olacaklardır. Hazreti İsa aleyhisselam inşallah ifadesini gerçekleştirdiği mucizelerde sık sık zikredecektir. Bu gerçek Kur'an'da şöyle bildirilmiştir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. İsrailoğullarına elçi kılacak. O İsrailoğullarına şöyle diyecek. Gerçek şu, ben size Rabbinizden bir ayetle geldim. Ben size çamurdan kuş biçiminde bir şey oluşturur, içine üfürürüm. O da hemencecik Allah'ın izniyle kuş oluverir. Ve Allah'ın izniyle doğuştan kör olanı, alaca hastalığına tutulanı iyileştirir ve ölüyü diriltirim. Yediklerinizi ve biriktirdiklerinizi size haber veririm. Şüphesiz eğer inanmışsanız bunda sizin için kesin bir ayet vardır.
İnşallah, maşallah o bölgeye gelecek felaketi önler bir. Dünya hakimiyetinin anahtarıdır iki. İnşallah Hazreti İsa Aleyhisselam inşallah diyordu, ölüyü kaldırıyordu.
İnşallah.
İnşallah diyordu, yüzüne sürüyordu hastalıklı yüze. Tedavi oluyordu baras hastalığı.
Maşallah.
İnşallah diyordu, göze sürüyordu, kör göz açılıyordu. Mehdi de maşallah. Bak M harfi Mehdi maşallahla başlar. İnşallah da İ harfi İsa Aleyhisselam'a işaret eder.
Maşallah,
İnşallah.
Maşallah hocam.
elhamdülillah.
M de Mehdi'ye işaret eder.
Maşallah.
İnşallah ve maşallah. Bu ikisi dünya hakimiyeti sağlayacak inşallah. Mehdi de güzelliğin uygulamasında her şeye maşallah der.
Elhamdülillah.
Güzellik görür maşallah der. Allah'ın tecellisini görür maşallah der. İsa der ama e, Mehdi'ye işaret eder inşallah.
İnşallah.
İnşallah maşallah dünya hakimiyetinin anahtarıdır. O titreşim inşallah maşallahın titreşimi dünya hakimiyetini sağlıyor işte. Allah onu vesile ediyor. Felaket giremiyor. Hikmeti budur.
Hazreti Mehdi Aleyhisselam ve talebeleri de tüm yaptıkları çalışmaların Allah'ın izniyle gerçekleşeceğini bildikleri için her zaman inşallah ifadesini kullanacaklardır. İşlerinde kazandıkları başarının gerçek sahibinin Allah olduğunu bildikleri için de Allah'ı yücelterek maşallah diyecekler ve bu iki zikri sıklıkla kullanacaklardır.